Gel. Hünkârım müsait değilseniz ben... Gel Pargalı. Hünkârım sabah bir sıkıntınız vardı sanki. İnşallah şimdi iyisinizdir. Cihan Devleti'ni üç kıtada idare ediyorum. Lakin aşkından isyan eden bir sevgiliyi idare etmekte bazen zorlanıyorum. Taviz vermeden bu isyanı bastırmak mümkün olmuyor. Hünkârım aşk için verilen tavizsiz iyilik saymaz. Siz ki aşka hürmeti bize gösteren bir yüce gönülsünüz. Hürremi kaybetmeyi göze alamadım Pargalı. Beni öyle şiddetle seviyor ki kendi canından vazgeçmeye kalktı. Düşündüm ben de onun kadar şiddetle seviyor muyum? Hayır. Lakin bugün ona bir kez daha aşık oldum. Evet, gelelim sana. Ne için gelmiştin? Venedik'te oğlu, Signor Gritti elçiyle haber yolladı. Yarın huzurunuza çıkmak ister. Zararlarının karşılanmasından mütevellit pek bir memnun. Size bizzat teşekkür etmek istiyorum. Gelsin, görüşelim. Pek zarif bir broş olmuş. Ellerinize sağlık. Kuşlar nereye gitti? Kanatlanıp uçtular. Azat oldular artık. Kutlar gelsin. Üzülme benim güzel sultanım. Bahçede bir sürü kuş uçuyor. Hı? Az değilsin valla. Ya göndermeseydi? Gülniyar, ben aşka sığındım. Ona inandım. Sultan Süleyman Hazretleri. Ay parçam benim. Kendinden vazgeçecek kadar çok mu seviyorsun? Sultan, elim acmıyor artık. Kalbimin yarası da geçti. Beni öyle mesut ettin ki. Hatice'me yaptığım kolyeyi çok beğenmiştim. O vakit başladım yapmaya. <laughs> Lale hanedan alametidir. İyi günlerde kullan. Benim hırçın isyankar Sultan.